Köpeği tutun.
Gel gel gel. Gel gel. Gel anne arıyor zaten gel. Osman Gaziler, Bursalılar, hepiniz bu akşam gösterisini birlikte izleyeceğimiz Bursa Bülbülü filmini izlemeye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu yazlık sinema, biraz da nostalji, yaşları yetenler bilirler. Bugün on yedincisini sergileyeceğiz, birlikte izleyeceğiz. Çocukluğumuzda herkesin bir araya geldiği, iki kuşak, üç kuşağın buluştuğu, nostalji yapacağımız güzel bir etkinlik olacak inşallah. Burada emeği geçen değerli muhtarlarımız da geldi. Onlara da teşekkür ediyoruz. Çalışma arkadaşlarımıza, başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize güzel bir akşam dileğiyle hepiniz hoş geldiniz. Selamlar.
Üç ayda bir milyon satması.
Anlaşmışız, hala şarkı benim diyor ya. Pıt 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 yedi adım.
Bursa baba. Babacık babacık Yakup Yakup. Bülbülmüş.
Bülent Hanım.
Buyurun efendim. Bursa Bülbülleri tamamlandı, buyur.
Tamam. Cümlemiz efendim. Amin.
Aa, çekirge.
Aa, çok güzel semttir. Onun bir altı kükürtlü oluyor, oranın da hamamı fevkalade.
Ah, ah.
Yo yo. Gerçek çekirge. Bak, hayvan olan çekirge.
Aa, ne o ya öyle? Yine gelmiş oraya kocaman.